Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin de çok merak ettiği bir hisse olan Patek hissesini inceleyeceğiz. Patek hissesi de şu anda otuz dört buçuk milyona yakın bir tavanda emir var. doksan lira elli kuruş seviyesinde bir fiyatımız mevcut. doksan lira kırk üç seviyesinde ise otuz beş milyona yakın bir lot miktarı olduğunu gözlemliyoruz. Detaya baktığımızda bugün üç yüz yirmi yedi bin lot satış, satışı gerçekleşti. Şu anda toplam lot mik-, satılan lot miktarı yüzde üç, yüzde dördü geçmeyecek şekilde bir lot miktarı satıldı. E, fi-, e, hissemiz yirmi yedi milyon lota yakın bir e, lot miktarı mevcut hissemizde. Bugün hisseyi alanlar A bir Kapital, Info, A L B Yatırım, Halatçı, aracı kurumlar malları toplamaya devam ediyor. Satanlarda Ziraat, Garanti, Yapı Kredi, İş, e, genelde bireyselin yoğunluklu olan firmalar satış eğiliminde. Halen kurumsaldan herhangi bir lot satışı gerçekleşmedi. Zaten hissemiz güzel bir şekilde, e, Cuma günkü kapanışında bize kap haberi verdi. Yani ben, e, bu hissenin, e, pazartesi, salı günü bir miktar daha fazla lot satılacağını düşünmüştüm ama Cuma günkü kap haberiyle, e, bir firmanın, yani Tetra firmasının yüzde, hatta şöyle hemen kap haberini açalım. O üzerinden biraz konuşalım arkadaşlar. Firmanın yüzde elli bir hissesini almasından dolayı, e, Cuma günü ve kapanışından sonra geldiği için bu haber, e, halen bireysel de olsun kurumsal da olsun lotları elinde tutmaya devam ediyor. otuz beş liradan açıldı ve şu anda elli beş liralık bir kar marjı sağladı. E, hisse bazlı olarak zaten bireysele dört, e, sekiz lot dağıtılmıştı. Buradan baktığımızda dört yüz kırk liralık bir kar, e, şu anda bireysel yatırımcıda mevcut. Fiyatının da, e, daha da ileriye gitmesini düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, ben de bu firmaya belli bir, e, tavanda emir girmeye devam etmiştim. Fakat fiyatının biraz uçuk fiyatlar olduğu beni, beni hani bu fiyatlarda artık korkutmaya başladığı için, yani firma daha da gidebilir, belki daha da uzun, e, tavanlar da gidebilir. Ben, e, kesinlikle diyorum, e, bireysel olarak, e, halka arzdaki lotlarımı kesinlikle satmıyorum. Yani satmayacağım da çünkü firma halen, e, tavanda emir miktarı çok yüksek ve e, gitme potansiyeli de çok fazla. Bu yüzden de tavandayken kesinlikle emir bozmuyorum. Tava, e, lotlarımı da satmıyorum ama ekleme yapmak için artık benim için geç olduğunu düşünüyorum. Ha, belki bütçesi olan veya daha da gideceğini düşünen var ise, e, bu fiyatlardan tavandan emir girebilir ama artık, e, hani yüzde yüzlük bir kazancı verdi zaten bizlere. yüzde yüz elliye yakın da bir kazanç sağladığını düşünüyorum şu anda. E, yüzde iki yüz de olabilir potansiyeli. Ama hani bu fiyattan sonra benim için risk teşkil ettiği için ben bu fiyattan sonra kesinlikle, e, tavandan emir giremeyeceğim. Halka arz fiyatından aldığım lotlarımı elimde tutacağım ve satmayacağımı hani söyleyebilirim. Ama sizler ne yapabilirsiniz? E, bu fiyatların altına gelmesini bekleyebilirsiniz ya da, e, sizler de tavandan emir girebilirsiniz. Bu fiyatın çok fazla yukarı çıktığından dolayı ben kesinlikle buraya girmeyi düşünmüyorum. E, anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir olumsuz bir haber gelirse sizlerle paylaşacağım. Tavanda lot miktarı azalırsa da aynı şekilde sizlerle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.